Aromatik Bahçem kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün geçen yılın Kasım ayında diktiğimiz farklı parseldeki aronyalarımızı gösteriyoruz. Şöyle manzaraya nazır. Sadece diplerini alabildik arkadaşlar. Fazla bir bakım yapamadık bu sene. Ama şöyle görecek olursanız bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın şunlar yabancı otlar. Dipten geliyor. İnşallah bunlar bir sonraki sezonda çok güzel meyveye yatacaklar. Arkadaşlar şöyle de gösterelim. Bir tane yavru köpeğimiz var. Daha alalı 2 hafta oldu. İsmi Yaman. Yaman. Arazi keşifte misin? Gel. Gel Yaman. Arkadaşlar cinsi kangal. Arazideki ve hayattaki evimizi korumakla görevli olacak. Çok tatlı. Yaman. Nereye geldik? Otlarla oynamaya bayılıyor arkadaşlar. Alalım bunları. Şöyle tam çık. El ver Yaman. El ver. Yaman. El ver. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Bakın. Şu diz kısmıma geliyor. Şöyle göstereyim. Hatta şurada da Kasım ayında dikmiştik. Bir tane şeyi var. Üzerinde bunun. Meyvesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Mevcut bu şekil. Biz bunları henüz damlama çekemedik arkadaşlar. Elle sulamıştık. Bu sene de yine sezon yağmurlu geçti. Aralara kabak yapmıştık. Yabancı ot olmasın diye. Ama bu yıl itibariyle artık hiçbir şey yapmayacağız. Arasını çapa motoruyla ilk sezon yapmıştık. Güzel olmuştu. Önümüzdeki sezon öyle yapıp damlamasını çekip inşallah bir sonraki sezon bunların meyvelerini sizlere göstereceğiz. Şöyle manzaraya nazır videomuzu kapatabiliriz. Herkese bereketli sezonlar diliyorum. Artık aronyalar hasat edilmeye başlandı. Herkesin dilediği gibi olsun.